Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yeni işe, işe işbaşı yapan on sekiz nolu iş kolundaki işçi arkadaşlara kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Evet, on sekiz nolu iş kolunda Gençlik ve Spor Bakanlığı yeni işte başlayan Toley Sendikası üyesi personelin iki aylık deneme süresinden sonra alacağı net maaşlar aşağıdaki gibi olacaktır arkadaşlar. iki ay deneme süresi boyunca aidat kesintisi de yapılmamaktadır. Büyükşehir vasıflı yirmi, yirmi altı gün yemek ile net altı bin altmış altı T L oluyor. on beş gün yemek ile net beş bin sekiz yüz doksan sekiz T L oluyor. Büyükşehir vasıfsız yirmi altı gün yemek ile net altı bin kırk T L oluyor. on beş gün yemek ile net beş bin sekiz yüz yetmiş bir T L oluyor arkadaşlar. Küçükşehir vasıflı yirmi altı gün yemek ile net beş bin sekiz yüz kırk dokuz T L, on beş gün yemek ile net beş bin altı yüz seksen T L oluyor arkadaşlar. Küçükşehir vasıfsız ise şöyle yirmi altı gün yemek ile net beş bin sekiz yüz yirmi iki lira, on beş gün yemek ile net beş bin altı yüz elli dört T L arkadaşlar. Vasıflı işçi brüt yemeği yüz seksen sekiz lira kırk bir kuruş, vasıfsız işçi brüt yemeği yüz seksen yedi lira on iki kuruştur. Tablo otuz yemeği üzerinden hesaplanmıştır. Bilginiz olsun. Tekrardan söyleyip videoyu bitirelim. Yeni işbaşı yapan Toley Sendikası on sekiz nolu iş kolunda iş, işe başlayan üyesi personelin iki aylık deneme süresinden sonra alacağı net maaşlar az önce size bahsettiğimiz gibi oluyor. iki ay deneme süresi boyunca aidat kesintisi de yapılmamaktadır. Tekrar şöyle gösterip sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Bakın şöyle siz de bakın. Büyükşehir vasıflı, büyükşehir vasıfsız, küçükşehir vasıflı ve küçükşehir vasıfsız. Vasıflı işçi bir lira kırk bir kuruş. Vasıfsız işçi brüt yemesi yüz seksen yedi lira on iki kuruş. Tablo otuz Y M üzerinde hesaplanmıştır arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.